Oskar'la tekrar yeniden selamlar. Evet arkadaşlar. Şimdi Oscar'ımızı şu şekilde metale yön veriyor. Bakalım. Bakın metalin üstünde göğsüme çarpıp arkamı döndüğümde diyor gitme geri kal. Bir de şuradan alayım ben tekrar. Yan durayım. Metali algılıyor. Metali algıladıktan sonra bu şekilde vuruyor. Ben üstünde durayım. Bakın hareketi, tepkisi bu. Hatta şöyle durayım. Hareketi, tepkisi bu. Evet, şimdi bunu değerli değersiz ayırmak için e, bu kromdur. Batarya, eski bir batarya. Dededen kalma bir batarya. Dedelerinden diyeyim ben. Şimdi e, değerli değersiz antenimizi taktık. Evet. Oskar tekrar yeniden yönünü alıyor. Bu şekilde geliyorum. Bak arkadaşlar. Beni bu tarafa gönderiyor. Diyor ki orada değerli yok. Değerliler burada. Evet. Şimdi e, mıknatısı yine koysam da yine bir koyayım. Onunla da bir denemek istiyorum. Gerçi biz biliyoruz ama yine de videolara ek olarak yapalım. Evet. Oskar diyor ki geriden beni döndürdü. Bakın şu anda bu tarafa doğru getiriyor. Değerlinin üstüne geldiğim zaman bana verdiği tepki de bu. Selamlar, saygılar.